Alo Erdurmuş, neredesin? Bekliyorum seni.
Efendi, ben polis memuruyum. Telefonunuz aradığınız şahıs neyiniz oluyor? Aradığınız şahıs silah, silahlı çatışmada esnasında vuruldu. Eğer yakınınız ise lütfen olay yerine gelmeniz gerekmektedir. Efendi, ben polis memuruyum. Telefonunuz aradığınız şahıs neyiniz oluyor?
Oo ortak hoş geldin. Buyur geç şöyle.
Hoş bulduk Ahmet, hoş bulduk. Duyduklarım pek iyi değil.
Altan ile Kamber bu hareketi yaparak kendi ölüm fermanı imzaladı. Adamlarım takipte, er ya da geç onları mutlaka bulacağız. Oğlum bize iki çay getirsene.
Bu konu için gelmiştim zaten. Ne de olsa ortağız. Belki bir yararım dokunur diye.
Senin buraya bu konu hakkında gelmediğini biliyorum Maldini. Derdin neyse söyle çabuk.
Sen akıllı bir adamsın Ahmet. Az çok anlamışsındır ne için geldiğimi.
Ticaretimiz artık yeni bir güç sağlandı. Hala emin misin uyuşturucu baronluğuna?
Bu konuda tereddüt etme. Ne önlemler varsa alacağız.
Hangi ülkeden getirmeyi düşünüyorsun?
Biliyorsun Avrupa Birliği ve Türkiye arasındaki kriz zirvede. Bu sebeple Avrupa'dan Türkiye'ye çöp bile sokamayız. Bu yüzden biz de malı en kolay yerden alacağız.
İnşallah düşündüğüm şey değildir Maldini.
Örgütlerine getireceğiz Ahmet. En temiz ve en kolay iş bu olacak.
Ne yaparsan yap ama sakın benden habersiz ufacık bir şey bile yapma. Anlamışsındır sanırım.
Tamam Ahmet, ben sana haber veririm.
Hoş geldin Ertan. Buyur geç. Gözükmüyorsun bu aralar. Hayırdır, bir şey mi oldu?
Merak etme, önemli bir durum yok. Siz nasılsınız? Rıza amca nerelerde?
Sabah o da buradaydı. Sen gelmeden önce çıktı gitti. İşleri varmış herhalde.
Yalnız başına mı gitti?
İki çay. Neden sordun? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey Ömer, merak etme sen.
Borçları alsana.
Ahmet, görüşmemiz lazım.
Tamam, ben gelirim birazdan.
Ne?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ahmet, hoş geldin.
Hayırdır beni çağırmışsın?
Geç otur şöyle, bir şey ikram edeyim.
Yok sağ ol.
Şey ikram edeyim sana. Velican haber verdi, adamını öldürmüşler. Kim cüret edebilir böyle bir şey?
Demek öyle.
Kimden bahsediyorsun Ahmet? Yoksa biliyor musun kimin yaptığını?
Durmuş ölmeden önce Ertan diye birinden bahsetti. Bu işi Ertan'dan başka kimse yapmaz.
Ertan mı dedin? Peki Durmuş Ömer diye birinden bahsetti mi hiç?
Yok, onlar kim?
Ömer kendi halinde birisidir. Bu işlerle pek işi olmaz ama Ömer Ertan'ın çok sevdiği bir dostudur. Onun üzerinden ona ulaşabiliriz.
En kısa zamanda uğraş. Bu olaylar benim canımı oldukça çok sıkıyor.
Tamam Ahmet, ulaşır ulaşmaz sana haber veririm. Ahmet, Ertan'ın numaraya ulaştım. İşine yarar mı bilmem ama yolluyorum sana. Tamam.
Bak bu iyi oldu işte. Sen her geldiğinde biraz daha bilgi topla, sabırlı olup icabına bakacağız.
Efendim?
Ertan denen adam sen misin?
Benim de sen kimsin?
Ahmet Yıldız desem tanıdık gelir mi?
Ee, ne istiyorsun?
Piyasadaki işlerimize burnunu sokmanı istemiyorum.
Senin piyasan diye bir şey kalmayacak Ahmet.
Din olmayan işlere karışıyorsun. Sen neyine güveniyorsun Ertan?
Fazla uzatma, kısa kes.
Adres yolluyorum, yarın dediğim saatte orada ol.
Tamam, yolla. Yarın oradayım.
Alo, Kamber neredesin? Tamam, benim yanıma uğra acil olarak.
Evet Ertan, durum ne?
Biz Ahmet'e ulaşmadan Ahmet bize ulaşmış. Yarın bir görüşme hazırladık.
Saat kaç oldu, bunlar korktu mu?
Bizim kimseden korkumuz olmaz.
Ne oluyor lan? İndirin tamam.
İndir.
Senin gibi ömrü az kalmış birisi için çok fazla neşelisin Ertan.
Kimin yaşayıp kimin öleceğine kaldıysa o pek belli olmaz Ahmet.
Neyin ne olacağı çok belli Ertan.
Benim de kafamda planlarım var ve tıkır tıkır işliyor.
Manyak mısınız? Kiminle uğraştığınızın farkında değilsiniz.
Yanındakine de söylemiştim. Kimsenin haddi değil bizim haddimizi sorgulamak.
Ölüme bile bile yürüyecek kadar deliyiz ama Türk soysuzdan korkacak kadar da manyak değiliz.
Ne soysuzu lan? Tamam indirin. Laf cambazlığı yapmayın. Racon kesecekseniz yerinizi, haddinizi, konumunuzu bilin. Siz ikiniz adamın durmuşu öldüren siz değil misiniz? Buna rağmen cüret edip buraya geldiyseniz üslubunuzu düzelteceksiniz.
İster sokaktaki çöpçü ol, ister en yüksek mertebedeki insan ol. Adamına göre yok muamele bizde. Herkes gözümüzde aynıdır.
Aslında senin bize ulaşmandan önce biz sana ulaşmak istiyorduk Ahmet. Erdurmuş'un ölümü sana sadece bir uyarıydı.
Demek siz cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorsunuz.
İstersen dünyanın baronu ol, tek kurşuna bakar. Ses tonunu düşür, kim olduğunu da fark etmez.
Doğru. Burada herkesin sonu tek kurşuna bakar Ertan. Mesele o kurşunun kimi vuracaksın Ertan.
Haklısın. Kurşun adres sormaz derler. Şu saatten sonra lafı dolandırmaya da gerek yok. Yaptığınız bu kirli ticaretin tarafımızdan her türlü şekilde baltalanacağından tereddütünüz olmasın.
İşi çığırından çıkarttınız. İstesem kafanıza sıkarım şimdi.
Kurşun kimi bulacağı belli olmaz Ahmet.
Sizin bizim ticaretimizle ne alakanız var?
Gençlerin zehirlemenin, insanların hayatlarını karartmasının size ne faydası var? Sadece sizinle değil bu davamız. Karşımıza kim çıkarsa çıksın asla geri adım atmayacağız.
Niyetiniz anlaşıldı sizin. Gençleri zehirlemeyiz ayağına. Bizimle bir araya gelip ortaklık teklifi edeceksiniz. Sizi ortak falan almam. Cesursunuz. Sizi kapımda adam olarak alabilirim.
Şimdi burada kafana sıkardım, bak ondan sonra böyle konuşabiliyor musun?
Güç sahibi olmanın yolu paradan geçer. Parayı bulmadıkça kimse, en güvendiğin adam bile yanında durmaz. Bak bunlar hep parayla oluyor.
Yani böyle kuru kuru burada racon kesmekle olmuyor. Sizin gibi bu devir paranın devri. Bilek gücü tarih oldu.
Önce parayı bulacaksınız. O olmadan bırak ayakta durmayı, nefes dahi alamazsınız.
Senin para dediğin nedir? İnsana force katar. İtibar dediğin şey parayla satın alınmaz. Hem senin paran benim kişiliğime yetmez.
Ortak, bunlar piyasanın ne olduğundan hiç haberi yok.
Derse er ya da geç öğrenirlerse hiç merak etme ortak.
Buralar sizin filmde gördüğünüz gibi bir yer değil. Gerçek hayatta yaşıyoruz. Gel gelelim ki siz de kapıldığınız bir rüzgarda gidiyorsunuz. Rüzgar fırtınaya dönüşmeden önce siz de kaybolun gidin bu hayattan.
Ben şansa inanmam. Allah'ın her daim hakkı savunanlardan yana olduğunu bilmek bize yeter.